Mutfağımdan merhaba. Bu hafta geçen haftalarda yayınlamış olduğumuz güney usulü kızartma tavukla beraber servis ettiğim bisküviyi yapıyoruz. Tarifimizin içerisinde hiç maya olmamasına rağmen bisküvilerimiz puf puf kabardı. Bunun sebebi de birkaç püf noktasından ileri geliyor. Hadi beraber tarifi yapalım. Kuru malzemelerimizin hepsini bir kabın içerisinde karıştırıyoruz. Küçük küpler şeklinde kesmiş olduğumuz soğuk tereyağlarını kuru malzemelerin içerisine bir çatal yardımıyla ezdirerek yediriyoruz. Büyük parçalar gittiğinde tamamdır. Sütün içerisine bir tane yumurta ekleyip güzelce çırpıyoruz. Daha sonra bu sıvıyı kurularla birleştireceğiz ve yavaş yavaş tarifi tamamlayacağız. Bu aşamadaki en önemli püf noktası bu hamuru çok fazla karıştırmamak. Fazla karıştırırsak hamurda gluten oluşacak ve bisküvilerimiz sertleşecektir. Dolayısıyla birazcık hamur kendini toparlamaya başladığı anda tezgaha alalım. Tezgaha ve elimize yapışmaması için az miktarda un serperek kenarlarından toparlayalım. Hamuru yoğurmadan ellerimizle bastırarak biraz açtırıyoruz. Sonra üst taraftan ve alt taraftan katlayarak birinci katımızı tamamlıyoruz. Aynı şekilde tekrar elimizle bastırarak açıp tekrar katlıyoruz. Bu katlama yöntemini toplamda 5 kez yapacağız. Bu sayede bisküvilerimiz piştiğinde puf puf kabarmış olacak. Bu aşamaları yaparken mümkün olduğunca az un kullanmaya çalışın. Sadece elinize veya tezgaha yapışmasını engelleyecek kadar olması yeterlidir. Katlamalarımızı tamamladıktan sonra hamuru elimizle bastırarak 1-1,5 santim civarında bir kalınlığa gelene kadar açtırıyoruz. Bu aşamada bir bardak yardımıyla yahut bir kurabiye kalıbıyla hamurlarımızı kesebiliriz. Şekillendirdiğimiz bisküvilerimizi yağlı kağıt serilmiş bir tepsinin üzerine aktaralım. Arta kalan hamurları yoğurmadan tekrar yan yana getirip üzerine bastırarak tekrar kesebiliriz. Bisküvilerimizin üzerine sürmek için bir yumurtaya bir kaşık kadar süt ekliyorum ve çırpıyorum. Bu sıvıyla bisküvilerimizin üzerini güzelce kaplıyoruz. Önceden 200 derecede ısıtılmış fırının içerisinde üzerleri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu bisküvilerin servis için en uygun zamanı fırından çıkar çıkmaz ılık ılık hali oluyor. Bu lezzetli bisküvileri bir çay saatine yahut bir yemeğin yanına da servis edebilirsiniz. Ama ben bugün ekşi krema ve taze çilek reçeliyle servis yapacağım. Arzunuza göre ılık bisküvilerin üzerine tereyağı da sürebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basarak, eğer hala abone değilseniz abone olarak kanalımın büyümesine siz de yardımcı olabilirsiniz. Tarifle ilgili görüş ve önerilerinizi bana yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Bir başka güzel tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.